Ankara Büyükşehir Belediyesi PORTAŞ Genel Müdürlüğü olarak Ankara İli Mamak İlçesi Yenimamak Kentsel Dönüşüm ve Gelişim Proje Alanı beşinci etap elli iki bin yüz on yediye bir ve elli iki bin altı yüz seksen bire bir ada parseller ile yedinci etap elli iki bin iki yüz elli yediye dört ada parsel kapsamında konut ve ticari blokların inşaatlarının ikmal yapım işi, All Risk Sigortası hizmet alım işinin ikinci oturumunu başlatıyorum. Saat on altı otuz, on altıya kadar isteklerden son tekliflerinin vermesi talep etmiştik. Son teklifleri açıyoruz. Söz konusu için, e, bir adet firma son teklifini vermiş. Son teklif tutarı E R N Sigorta Aracılık Hizmetleri Limited Şirketi üç yüz seksen bir bin yüz elli Türk Lirası. İşin yaklaşık maliyeti beş yüz on yedi bin beş yüz otuz üç lira altmış yedi kuruştur. İhale sonucu EKAB üzerinden tarafınıza bildirilecektir. İkinci oturumu kapatıyorum.